Evet, uzun bir aradan sonra tekrardan yuvaya bakacağız. Yuvaya bakacağız ama ne oldu ne bitti bilmiyorum vallahi. Ölen kalan. Niye ışık yandı acaba? Yuvanın ışığı yanmış. Onların ne işi var orada? Sen mi aldın?
Yok, yerdeler, gel bak.
Yok ya. Yerde mi? Yerde ne yapıyorlar?
Bak ne kadar böyle.
Evet, kuşların şeyini görüyoruz. Bayağı büyümüş kuşlar ama ya. Hangisi dişiydi, hangisi erkek anlamıyorum. Dur dur. Dur. Oy oy, ne tatlı olmuş onlar lan.
Evet bak. Bu, bu miski mi?
Oo, sabun ileride orada. He?
Bu miski mi? Ama bir tane kuşu bulamadım.
Yok, miski değil. Ne oldu lan?
Bir şey düştü.
Hangisini bulamadın?
Bunun içinde bir tane var. Bir, iki.
Dur bir. Bir saniye. Burada da bir tane var.
Çıkartsana bir onu.
Oğlum bunlar ne yapmış burada ya? Oo!
<gasps> O dumanlı.
Efsane olmuşlar. Maşallah maşallah. Bakayım şuna.
Çıkartsana da onu.
Bu da efsane olmuş. Biraz yanık kalmış ama.
Burada da içeride bir.
Paçalar maçalar hep pislenmiş.
Şurada bir.
Dur bir. Sabunlerde sorun var mı?
Burada da bir tane.
Hangisiydi acaba? Oo, çok yanık kalmışlar ya.
<gasps> Kuyruğuna ne oldu?
İşte yanık büyüdükleri için yem yetiştirememişler.
Kuyruğu öyle çirkin mi kalacak?
Çık bakayım. Alttakilerine bakayım. Az bir çıksana.
Bir tane daha. Yok, bir tane daha var.
Hani? Bakayım. Ha, bu iyi büyütmüş.
Evet.
Yanık kalmış. Tut tut tut. Dur alttakine bakayım. Başka ne? Altta bir tane daha olması lazım.
Burada bir tane daha var, evet.
Bak bakayım alta. Vay be. Kocaman olmuşlar lan. Yuvadan atlamış pezevenk.
Ama alamıyorum.
Alamıyor musun? Bir bakayım ben.
Alabiliyorum, alabiliyorum. Kuş gelmiyor.
Kuş gelmiyor mu? Tamam, ben bakayım bir de.
Sen al.
Çekil. Ne çok sıçmışlar bak.
Evet.
Şeyler de iyi atlamış ha.
Versene bir onu da tutayım.
O bu ne? Anne. Bu.
Bu büyük kuş baba.
Bu baba.
<laughs> Pardon. Ben yavruyu da tutabilir miyim? Ne kadar büyüdüler lan.
Dur bir. Oo, bu kocaman olmuş lan. Ha. Kocaman olmuşlar vallahi var ya.
İyi çekemiyor.
Ayaklar mayaklar çok pislenmiş ama ha.
Hı hı.
Neyse, yaşıyor hepsi.